Geçtiğimiz aylarda ekranlara veda eden, Kalp Yarası dizisinde başrol oynayan Gökhan Alkan, sosyal medya hesabında yaptığı düzenlemeyle gündem oldu. Eski partnerlerini takipten çıkaran ünlü oyuncuya hayranları da tepki gösterdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendisi gibi oyuncu Nesrin Cavadzade ile Yasak Elma setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan ve şimdilerde evlilik hazırlığı yapan Gökhan Alkan, son olarak A T V ekranlarında yayınlanan Kalp Yarası dizisinde başrol oynamıştı. Tüm bu yaşananlardan aylar sonra Gökhan Alkan, yeni bir iddia ile gündeme geldi. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan yakışıklı oyuncu, yer aldığı projenin bitmesiyle dizide rol alan oyuncu arkadaşlarını takipten çıktı. Bu durum Alkan'ın hayranlarının dikkatinden kaçmadı. Aralarında, Yasak Elma'daki partneri Eda Ece, Kalp Yarası'ndaki rol arkadaşları Yağmur Tanrısevsin ve Şenay Gürler'in de bulunduğu birçok ismi takipten çıkan oyuncunun bu hareketine anlam verilemedi. Daha önce, Kocamın Ailesi, Kalp Atışı, Seviyor Sevmiyor, Zengin ve Yoksul gibi yapımlarda rol alan otuz dört yaşındaki ünlü oyuncunun sosyal medya hamlesi hayranlarının eleştirilerini de beraberinde getirdi. Rol arkadaşlarını sosyal medyadan takipten çıkan Gökhan Alkan'a, bazı sosyal medya kullanıcılarından, tavrı asla profesyonel değil, yaptığın hiç etik değil, kendi kendine triplere girmiş gibi yorumlar geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.